on dört büyükşehir ve Zonguldak'ta sokağa çıkma kısıtlaması bu haftada devam ediyor. dört günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ilk gününde çoğunlukla kurallara uyulduğu görüldü. Baran Bila İstanbul Levent'ten karşımızda, izlenimlerini aktarır mısın Baran?
İstanbul'un pek çok yerinde polis ekipleri denetimlerine devam ediyor. Biz de Levent'teyiz. Polis ekipleri burada da bir kontrol noktası oluşturdu. Şimdi oraya biraz daha yakından bakalım. Burak Sevinç ekranlara getiriyor. Rutin asayiş uygulamalarında olduğu gibi dubalarla yol kesildi. Asayiş ekipleri, polisler, bekçiler beraber çalışıyorlar. Burada sürücülerden evraklarını, kimliklerini göstermeleri isteniyor. Çünkü her ne kadar çalıştıkları, görev yaptıkları meslek grubu açısından kısıtlamalardan muaf da olsalar bu durumu gösterecek belgeleri ve kimlikleri ibraz etmeleri gerekiyor. Daha sonra sürücülerin yola devam etmesine izin veriliyor. Eğer keyfi bir şekilde sokağa çıkılmışsa, keyfi bir şekilde araca binmişse cezai işlem uygulanıyor. Pek çok farklı alanda, pek çok farklı yerde yoğun bir mesaisi var polis ekiplerinin. İstanbul'un sokakları, caddeleri, meydanları sessizliğe bürünmüş durumda. İşte şu an görüyorsunuz bir iş makinesi de geldi. Tabii e, günlük hayatın devam ettirilmesi, daha doğrusu temel ihtiyaçların devam ettirilmesi açısından araçların, belediye ekiplerinin, kamu görevlilerinin görevine devam etmesi hayli önemli. İşte bu yüzden o araçlar ve o görevliler kısıtlamalardan muaflar. Sadece polis ve kamu görevlileri şu an sokaklarda büyük oranda. Tabii geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi kısıtlamadan muaf olan diğer meslek örgütlerini de hatırlatmakta fayda var. Eczacılar, veteriner klinikleri, çağrı merkezinde çalışanlar, onlar da sokağa çıkabilecekler. Tabii ki sağlık çalışanları, gazeteciler, onlar da kısıtlamadan muaf bir şekilde devam ediyorlar, sokağa çıkabiliyorlar ve araçlarıyla yollarına devam edebiliyorlar. Bazı hatırlatmalar da yapalım kısıtlama ile ilgili. Bugün ve yarın bakkallar, manavlar, kasaplar kapalı olacak, alışveriş yapılamayacak. Sonraki iki günse belirli saatler içerisinde saat on ile akşamüstü dört arasında evinize en yakın mesafedeki alışveriş merkezine, noktasına gidip veya bakkala gidip alışverişinizi yapabileceksiniz. dört gün süresince de paket servis hizmetine izin verileceği daha önceden duyurulmuştu. Fırınlar ve su dağıtım merkezleri, bununla ilgili iş yerleri de açık olacak. İstanbul şu an sessiz, bir hayli tenha, son durumu bu şekilde özetlemek mümkün ancak gün boyunca neler yaşanmıştı daha yakından bakmak için sıradaki haberi.